Kaç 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 kaç. Oğlum bu, bu bize ne attı böyle ya? Evet kardeşim abi selamünaleyküm kardeşim öncelikle. YouTube sayfama kardeşim hoş geldin. Abi hepinizin öncelikle abi en içten dileklerimle kardeşim Kurban Bayramınızı abi kutlarım. Her şey abi yani gönlünüzce olsun. Hayat yani size ya güzel olsun hani <clears throat> hiçbir şeyde kardeşim zorlanmayın hani ya illa tamam zorlanacaksınız da bir yerlere gelmek için ya çabalayacaksınız kardeşim ya bir şeyler yapacaksınız. Neyse kardeşim ya çok uzatmayayım abi. Ya bugün ya portal yapacağız kardeşim. Ya cehennem diye bir yer varmış. Dedik ki oraya ya bir gidelim ya videolarımız ya izlenmiyor kardeşim. Abi ya kanalıma kardeşim abone olursan abi sevinirim. Like atın abi. Bildirimleri aç ki video atınca kardeşim hemen gel tamam bana sık şey e, sıkıntı yapma. Abi ya bayram boyunca iki gün boyunca abi yayınlarımız olacak. Öğleden sonra saat dörtte ya başlayıp işte akşam dokuz ona kadar abi yayınımız olacak. Ya güzel hani hediyeler vereceğiz. Sizlere bekleriz. Nono Live'deyiz abi. Eğer ya takip etmek istersen kardeşim zaten yorumda ben ya bırakırım abi. Hiç beklemeden kardeşim ya oyun abi biz ya başlayalım. Ya farklı farklı ya portallara şimdi giriş yapacağız. Hani ya ben de pek bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Abi hani ya bu gayet zevkli. Hani siz de en azından ya portal hani yapımını ya görmüş olursunuz kardeşim ya Minecraft'ta. Yani belki bizi izleyerek bize bu destek verirsin. Abone olursun, seviniriz kardeşim. Bin abone yaklaşık işte yüz yüz kırk ya kardeşimiz kaldı. O civarlarda bir şey. Neyse kanka hani biz ya devam edelim portalı yapmaya. Ya başlayalım kardeşim. Abi nasıl yapacağız? Şimdi kardeşim hileli modla şey yapabilirsiniz abi. Alabilirsiniz. Yoksa ya madenden ya çıkarman lazım onun için. Da yerin altına gireceksin. Ya bizde vardı, biz hani bir şey yapmaya çalıştık. Ya biraz ya kendi şehrimden uzakta bir yere yapmaya çalışacağım. Ya nasıl olacak? Bak şimdi obsidyen var kardeşim bak. Obsidyen tamam mı? Ya taşta mesela burada obsidyen neredeydi o?
İlk bir onu bir bulalım kanka. Bak burada. Obsidian'ı kardeşim alıyorsun, tamam mı? Yani zemine ister şey istersen kankan dörde dört veya beşe beş yapabilirsin, hiç fark etmez. Artık sana kalmış bir şey yok. Yani sen nasıl istersen ya öyle olacak abi. Obsidyen işte bak hani ne kadar işte yüksek yaparsan yap veya geniş yap hiç fark etmiyor. Girebileceğin şekilde olsun. Giriliyor zaten abi. Onun sıkıntı değil. Ondan sonra kardeşim ne yapıyorsun biliyor musun? Ya çakmak alıyorsun buradan. Ya burada zaten o silah bölümünde kardeşim. Abi ondan sonra yapman gerekeni göstereceğim ama abone olursan kardeşim sevinirim. Bildirimleri abi aç. Tamam ya, buraya basacaksın. Abi, abi işte sana ya geçit kardeşim, hani geçit biraz sıkıntılı. Tam YouTube'un şey şehrimizin yanına yaptık abi. Sen e, sen de kardeşim bizimle bak oynayabilirsin. Yapman gereken ne biliyor musun? Oyundaki adını kardeşim şeye bırak. Yoruma bırak. Bu videonun altına. Abone ol bir daha abi, like at. Şimdi ya gireceğiz inşallah. Yani ya bir şey olmaz. Hilesiz moda e, geçmek istemiyorum kardeşim. Niye? Bir girelim bir bakalım. Ondan sonra yani tekrar bir video çekeriz. Onunla bakayım ne yaptık diye yani ve sizlere şey yaparız. Gösteririz. Oyunun sesini abi ya biraz ya kısacağım. Niye de kardeşim ya şimdi içeride biraz yani çok ses var. Canavarların sesi falan filan var. Hani onlara bakacağız. İnceleyeceğiz abi sizlerle. Yani ben de pek öyle bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Cehennem ya portalı. Oğlum ona çok şeyler var. Baksana. Lavlar yukarıdan geliyor hani. Işık taşı falan filan bir şeyler koymuşlar. Lavlar yanıyor. Ya mesela bunlar neymiş? Hiçbir fikrim yok. Bir bakalım. Altın şey silah var elinde. Baksana. Ya ben burada var ya bak direkt şey ya kapatsam bizi öldürebilirler. O yüzden sıkıntı. Bak bizim geldiğimiz yer şurada. Unutmayın tamam mı kardeşim? Ya, <laughs> ya abi ben unuturum şey olur. Mantar mantar var. Ya gördüğüm ya kadarıyla hani burada fazla bir şey yok gibi ama elmas mı bu kardeşim? Abi bu, bu neymiş?
Kanka hani çok şeyler var. Buraya kanka hilesiz gelmek için abi hani ya şey yapmamız lazım. Ya kendini ekip arkadaşlarımızı ya kuracağız abi. Onlarla hani dört beş adam ya buraya gireceğiz, anladın mı? İşte ya kardeşim vi- e, videomuzda yer almak istersen abi yorum bölümüne kanka adını yaz. Oyundaki adını. Ya bana istek gönder, şey yaparız zaten. Bunlar neymiş? Oğlum çok değişik şeyler var. Abi ben buradan ya çıkmak istiyorum kanka şu an. Bir çıkalım buradan. Bu neymiş? Oğlum çok değişik şeyler var. Bir çıkalım kanka buradan da biz. Hani ya gerçekten sıkıntı. Bizi bak şu an nereye attı hiçbir fikrim yok. Ya farklı bir ya portala girdik şu anda. Burası mesela ne portalı? Ona da bakalım abi. Bu niye yandı? Neyse. Bakayım ya altından hani daha farklı şeylerden ya bir şey yapılıyor mu ya portal mortal. Onları size kardeşim bu videoda ya göstermek istiyorum. Ya amacımız zaten o. Altın bloğu diyor kanka. Bir de altınlarla deneyelim bakayım bir. Abi hani sizler için abi deneyeceğiz. Yani çok da öyle şey yapmaya gerek yok. Bakalım. Yanınca oluyor mu? Bunda niye olmadı mesela? Hani ne olursa oluyor. Ya ben de pek bilmiyorum abi. Hani sizin için denedik. Altın olmadı mesela. Ya demek ki sadece o cehennem denilen hani bu yere ya gidiş varmış galiba. Onu görmüş olduk. Ya bak ben mesela hani ya çok şey görüyoruz. Ya TikTok'ta falan kardeşim hani denk geliyor yani sana, yok. Altın ya portalına girmiş adam. Bence o inanmıyorum abi ben öyle bir şey olduğuna. Olsa bile hani nasıl yapılıyor hiçbir bilgi yok. Yalandan şey yapıyorlar. Mesela biz kanka ben sizler için ya deniyorum bak abi mesela böyle bir portal var mı? Mesela yok. Obsidyen koyuyorsun kardeşim bak. Gene bizi obsidyen oluyor. Farklı bir ya portal atıyor mesela. Altın ya koysak buralara fark eder mi?
Abi şimdi bir de yabına bakalım. Ya gene belki cehenneme atar bizi kardeşim. Gene cehennem ya portalına geldik. Biz sizler için kanka deneyeceğim bakayım ya. Hani ya nasıl oluyormuş? Hayatta kalma. Canavar falan geliyor mu abi? Bir ona bakalım. Mesela bu mantar neyin mantarı abi? Ne mantarıymış? Bu ya kızıl mantar diyor. Yani gerçekten sıkıntı. Yukarıda bir şey var. Domuz oğlum. Yaban domuzu baksana. Oğlum gerçekten sıkıntı. Yaban domuzundan bir şey geldi mi? Ya kemik geldi abi. Bunlar ne yani, farklı farklı şeyler var ya oğlum. Ya kırılmıyor baksana. Bu ne? Kızıl sap diyor. Bir de şu oğlum onu satayım, geliyor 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 geliyor. Oğlum üç tane birden var. O biri şehire girdi. Okçu var. Ya gerçi biz iki tane vuruyoruz da. Uçan bir şey var daha burada, yaratık. O nerede? Şu altınları toplayalım kardeşim. Ya, hani gelmişken abi. Ananı avradını. Oğlum buraya girmek var ya, en az ekiple girmek lazım kardeşim buraya. Yoksa bunlar bizi burada yer. Oğlum baksana ne biçim vuruyor. Oğlum dönmüyor. Domuzlar var kardeşim. Altın ya kılıç aldık. Şunu at abi. Bunu at. Ya kemiği de at. Şu elması toplayalım abi. Bu ne mantarıymış kanka? Kırmızı mantar. Zehirli mantar galiba abi. Oğlum bu neymiş ya? Elmas mı oğlum bu? Chat ya bilen biri kardeşim ya bir yoruma yazsın.
Bak kardeşim, eğer sen de benimle abi oynamak istiyorsan, videomda yer almak istiyorsan kardeşim, dediğim gibi abi bu videonun yorum bölümüne kanka yaz. Ben sürümü ya bırakacağım. Ücretsiz bir şekilde kardeşim indirip gelebilirsin. Sıkıntı yapma yani. Ya şimdi satın alsan seksen seksen iki lira mı neymiş galiba? Ya benim aldığımda ya dört, bu dört liraya mı ne aldım ben? Bu dört lira mı ya beş lira mı ne verdim kardeşim? Uyguna geldi bana. Ya ama ta ne zaman ya abi? Işık taşı falan var abi burada. Bunları ya toplayabiliyoruz mu onu, o şey, onu merak ettim. Oğlum çok mantar şeyi çok. Ya bak bu ne mantarı? Çarpık mantar diyor. İlk defa gördüğüm mantarlar var abi. Bu ne? Neter. Oğlum ok şeyi var, savaşçı. Gel lan buraya, hadi gel. Hadi teke de gel. Hangimiz alacak? Hadi bakayım, lobiye dön kardeşim. Yallah lobi. Chat ben sevdim derken buraya abi şu an girilmez. Hem domuz var hem şey savaşçılar var. Ya savaşçılar ne? Bu şey çabuk saldırıyor ya. Sıkıntı kardeşim. Işık taşı bakayım ya toplayabileceğiz mi abi? Ya ona bakacağım. Yok abi. Toplanır mı mantıken ya? Bu ne abi? Nereye gitti oğlum o? Altın tozu. Işık tozu pardon. Işık tozundan gerçi yapılıyor diye biliyordum ben, değil mi chat? Hani yanılmıyorsam abi şey yaparsanız iyi olur. Ya ona göre buradan hepsini ya- parçalarım ben şimdi. Bak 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 bak. Niye parçalanmıyor lan? Işık. <clears throat> Oğlum çok maden var chat. Sana yemin ediyorum var ya. Akıyor bu akşam. Oğlum ama şey ya savaşçılar da çok akıyor. Ben şu şeyi de merak ettim. Bak orada ya kırmızı şey var ya. Aslında şunlara bir saldırıp. Bu ne? Savaşçı yavrusu. Oğlum bunların burada bir şehri mehri bir şey vardır. Aa bak geliyor. Gel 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 gel. Ha gel kardeşim gel. G G. Yavru domuz. Oğlum aşağıdaki ev mi lan?
Oo, evlerini bulduk. Kanka ben buradan aşağı uçabilirsem eğer ölmeden evlerine kadar kardeşim ya gidebiliriz. Videomuz ya kaç dakika olmuş? on dört dakika. Aslında o eve gidip hani videoyu burada sonlandırabiliriz. Ölme, ölme ya, ölme ya, ölme kardeşim. Ölme abi. Ölme ya. Neyse kardeşim ya görmüş oldunuz arkadaşlar hani cehennem ya portalına girdik. Aslında ben abi o evlerine bir kere girmek istiyorum kardeşim. Yani oraya kadar ya gelmişiz. Giremeden dönmek olmaz abi. Bize yani yakışmaz. Abi hemen şu envanterimizi şey yapalım. Boşaltalım diyeceğiz. Oğlum yer yok lan. Baksana. Şundan. Abi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Burada yer var mı? Oğlum hiçbir yerde yer yok. Abi gerçekten sıkıntı. Şu yakemi atalım. Bir dört beş tane çünkü şey yapacağız. Sandık yapalım kanka. Hani sandık ya fazla olsun ki. Ya niye de abi hani ya bütün ya çıkan eşyaları hani burada zaten sizler eğer ya geleceğiniz zaman ya buradan diyoruz ki al kanka ya hani zaten ya bütün her şey var. Elimizden geldiğince zaten hani sizler için ya çalışıyoruz abi. Siz ne dersiniz chat o, biz onun dışında daha farklı bir şey abi yapmıyoruz mesela. Mesela yani. Ama bak gördüğün gibi yer yok şu an envanterde. Bana kalsa chat şöyle bir on on beş tane şey yapalım abi. Oğlum odun neredeydi lan? Neyse. iki, üç. Işık, bak şey de yapabiliyoruz ha. Bak ben bu işi sevdim kardeşim. Kur'an çarpsın bize yakışır. Oğlum ne yapıyor bu ya? Bu videoya kardeşim bak güzel bir like'ınızı beklerim abi. Şöyle bir on beş yirmi like gelirse kardeşim. Hani çok güzel olur. Hani dediğim gibi siz de bizimle kardeşim oynayabilirsiniz. Ben şu T N T'yi abi üzerime alacağım. Bizim biraz şeyler var. Onlar ya patlatır bir şey yapar. Altını alın abi. Altın bize lazım değil ya kömür. T N T ile şimdi benim şehrimi mahveder abi adam. Yani sıkıntıya girmeye gerek yok. Ya videoyu kardeşim daha çok hani uzatmaya da gerek yok ama hani sizler için abi o eve gireceğim abi. Orayı ya patlatacağız. Ya patlatacağım derken şimdi ciddiye alma kardeşim. Ama bir dahaki videoda ya patlatabiliriz eğer ya talep gelirse hani siz söyleyin. Oğlum niye geçmedi?
Ha, içinde bekleyecekmişim ben kardeşim. Bunu da abi görmüş olduk. Daha şey oldu bizim için. İyi oldu hani hem siz zorlanmazsınız. Basit tövbe tövbe. Oğlum neredesin lan? Artist. Ha, oradasın tamam. Uzak dur lan benden. Oğlum aşağıda domuz var. Vay anasını ya. Abi buradan hem seviyede ya kasmak şey oldu daha hani iyi oldu bizim için. Oğlum o yaratık ne yaratığı ya? Hayal etme oğlum, o ne o? Kanka bunların evi neredeydi chat? Uf uf uf. Şşş. Abi sakın buraya girmeyin kanka, biz buradan girersek sağa ya çıkamayız. Onu anlamış oldum şimdi. Uzaklaşıyorum abi. O yaratık bizi bir kere gördü zaten. Bizi mahveder kanka o. Oğlum ne oldu ya? Ya başımıza gelmeyen kalmadı kardeşim. Ya sana var ya yemin ediyorum. Oğlum orası ev mi? Ev değil ama elmas madeni çok. Chat var ya sizin için kardeşim nerede, bak nerelere çıktık. Yaratık oradaysa biz bir şöyle uçalım abi. Aman koyayım. O tövbe tövbe. Hayırlı işler. Vuramadı. Vuramadık. Vuramazsın kardeşim sen, hayırdır. Oğlum aşağıda da bir şey var. Bak, o bizi bekliyor kanka orada. O bir kere ya gördü ya. Gerçekten sıkıntı. <laughs> Neyse kardeşim. Biz niye oraya bu giremedik? Ben oğlum öldük ya. Neyse kardeşim ya bir dahaki videoda abi öyle yaparız. Oraya e, tekrar gireriz kardeşim. Ya ben daha farklı hani şeylere bakayım. Girebilirsek eğer ya onlara bakarım. Girebilirsek kardeşim gireceğiz. Hani her şey sizler için. Abi abone olup like atarsanız sevinirim. Bildirimleri kardeşim. Dediğim gibi ya kardeşim hani e, ya beni buradan abi Metehan Y otuz altı yirmi üç kardeşim eğer eklerseniz sevinirim. Hani sizlerle bir oynamak ya bizim için zevkli olur. Hem siz de zevk alırsınız. Hem bir şey video kardeşim YouTube sayfamızda abi ya izlersin.
Bize destek ol kardeşim, hani büyüyelim. bin abone yaklaşık yüz kırk ya kardeşimiz kaldı. Ya TikTok'ta boş boş şeylere bakacaksın abi, gel bize abone ol, anladın mı? Hani biz neyse koyuyoruz kardeşim. Fazla uzatmaya gerek yok. İyi bayramlar kardeşim herkese şimdiden. Görüşürüz arkadaşlar.